Borsada hisse senedi düşüşü. Paniklemeyin, plan yapın. Borsada yatırım yapan herkes zaman zaman portföyündeki hisselerin değer kaybettiğine tanıklık eder. Peki elinizdeki hisse senedi nedir? Neden düşer ve bu durumda ne yapılmalı? bir. Panik yapmak yerine durumu analiz edin. Hisse senedi fonları ve bireysel hisse yatırımları dalgalanma gösterebilir. Panik satışlar zarar getirir. Bunun yerine düşüşün nedenlerini anlamaya çalışın. iki. Yatırım amacınızı hatırlayın. Bu hisseyi kısa vadeli kazanç için mi yoksa uzun vadeli büyüme için mi aldınız? Hisseler neden düşüyor sorusunu sorarken ilk yatırım kararınızı da göz önünde bulundurun. Üçü, şirketi yeniden değerlendirin. Bilançolar, sektör haberleri ve yönetim yapısı gibi unsurlar ışığında şirketin durumu tekrar analiz edilmelidir. Bu düşüş geçici olabilir. dört. Stop loss stratejisi uygun mu? Eğer yatırım stratejiniz stop loss kurallarını içeriyorsa bunlara sadık kalmak uzun vadede portföyünüzü korur. beş. Alım fırsatı olarak görebilir misiniz? Bazı yatırımcılar düşen fiyatları fırsata çevirip ek alım yaparak maliyet düşürmeyi tercih eder. Ancak bu risklidir, dikkatli olunmalıdır. altı. Duygularla değil, verilerle hareket edin. Hisse senedi fonları gibi yatırımlar uzun vadeli bakış açısı gerektirir. Ani duygusal kararlar uzun vadede büyük kayıplara yol açabilir. yedi. Sabırlı olun. Borsa uzun vadeli bir oyundur. Borsa kısa vadede oynak olabilir ancak sağlam şirketlerde uzun vadeli pozisyon almak genellikle kazandırır. Unutmayın, borsada kayıp kadar kazanç da vardır. Önemli olan iyi analiz etmektir.